Hepinize hoş geldiniz. Şu an gösterdiğim gibi kare tonunu göstermiştim. Şimdi kare ile üçgenin tonu göstereceğim arkadaşlar. Birazdan bekleyin. Bakın evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi koyu açık olan açık yapmışım. O tarafa koyu yapmışım. Gördüğünüz gibi karenin üçgenin tonu deseni. Bakın altı kısmını koyu yapmışım. Evet arkadaşlar, şimdi size küçük bir tane örnek göstermek istiyorum. Nasıl yapılacak? Küçük bir örnek göstereceğim. Evet arkadaşlar, şurada bir tane küçük bir şey yapıyorum. Umarım anlarsınız. Şurada gördüğünüz gibi bakın koyu olursa koyu yapmış, açık olan orta bırakmışım. Bakın açık vurdu an açık bırakmışım. Şurada gölge oldu yapmışım üçgen. Bakın yanları bile yapmışım arkadaşlar. Şimdi ufak bir örnek gösteriyorum size.
It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check, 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 check the money making bank account number. That's that shit that's never getting bounced on your bitch. I do the money dance. I just made 100 bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this work so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight. Everyone silent. Listen to my money talk. Spend how I like it. Yeah, everyone know what I mean. When it's a green, when it's a green, that mean go. Give me what the hell I want. Give me what the hell I want. Check the money making bank account number. That's that shit that's never getting bounced on your bitch. I do the money dance. I just made 100 bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this work so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight. Drop some money, dropping all my money, drop some money. All this work so yummy, yeah. My money moves, money I choose.
See my shoes, walking on you. My money rules, my money moves, money I choose. Watch out my ones, yes, dollars be dropping on you, you, you. Drop it on you.
Blackpink in your area. 보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지. 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky. 네 두 눈을 보며 I kiss you bye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이젠 너희 하나 둘 셋. How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da.
Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me.
How you like that? Now,
Look at you now.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tonu nasıl yaptım onu gösterdim. Bakın şurası açık koyu. Buradan açık hani üçgen yan tarafı olduğu için açık yaptım. Şurası koyu oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın şurası yaptım. Gördüğünüz gibi şurada örnekteki gibi benzer yaptım arkadaşlar. Bakın açık vuruyorsa beyaza vurun. Yani çok kayalatmayın. Koyu tarafını gibi gördüğünüz gibi koyu yapın. Bakın gördüğünüz gibi açı altı gölgesini yaptım. Umarım beğenirsiniz. Bu emeğimizi çok iyi anlayın arkadaşlar. Siz için çaba harcıyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hala abone değilse abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.